Merhaba, ben Nilay Kurşunoğlu. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Tiyatro kökenli bir ailenin kızı.
Evet.
Kendisi hem tiyatro sanatçısı hem sinema sanatçısı, şansınız yok.
Zaten başka bir şansım olmayan
Aynı zamanda yazar, gazeteci, oyunculuk, annesi derken ve bütün bunların üstüne bir de Bodrum'da yaşamak ışığı derken Almula Hanım'la birlikteyiz.
gazeteciyim, yazarım, kişisel dönüşüm eğitmeniyim, iki çocuğun annesiyim. Evet, çok fazla kimliğim var. Bodrum aşığıyım. Evet.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle bu röportajı benimle yaptığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Almula Hanım, bir sanatçı olarak Bodrum'a yerleştiniz. Bodrum sizi yazılarınızda buradan yazdığınızı biliyorum.
Evet, köşe yazılarımı buradan gönderiyorum.
Nasıl ilhamlandırıyor? Böyle şehrin kültürü, manzarası, tarihi, yani yaşamı, sizi etkileyen şeyler neler Bodrum'da?
Ben çok uzun yıllardır yani Bodrum'a aşığım. Benim çocukluğum Datça'da geçmesine rağmen, Datça'nın denizi mükemmel olmasına rağmen Bodrum'a başka bir aşkla bağlıyım. Yaklaşık 35 sene falan oldu herhalde Bodrum'la ilişkim ama son 13 senedir daha sık yaşıyorum. Eşim İngiliz, korkunç bir Bodrum aşığı o da. Bu sene emekli oldu erken yaşta ve geldi Bodrum'a yerleşti. Çocuklarımı da burada büyütüyorum, bütün işlerime gidip geliyorum. Bodrum farklı bir yer, farklı bir kokusu var, farklı bir dokusu var, farklı bir tarihi var, çok renkli. Sanatçılar genelde Bodrum'da yaşadığı zaman, aa evet işte gece gezmesi var şu, biz saat 9.30-10'a çeyrek kala uyuyan bir aileyiz. Bizim tek aksiyonumuz yemek yemek dışarıda, sonra da evimize gelip yatmak. Ama sabah kalkıp şurada yürüdüğüm zaman, bir nefes aldığım zaman oksijeni, havası, insanların güler yüzlülüğü. Bodrum birçok yere göre Ege bölgesine giriyor ve Ege bölgesi her zaman için her yerden bir tık daha güler yüzlü. Bütün bölgelerimiz çok güzel. Her yerin aşığım, işim gereği her yeri de çok geziyorum ama Bodrum başka bir dokusu var. Yani içimizi kıpırdatan bir yer.
Enerjisi farklı.
Enerjisi çok farklı.
Peki bunların şimdi sizin kitabınıza, yazılarınıza, şu kitabınızdan da birazcık bahsedelim. Onlara nasıl ilham oluyor Bodrum?
Şöyle, ben genelde son zamanlarda kitaplarımı Bodrum'da yazıyorum, romanlarımı ama Akdeniz ülkeleriyle bağlantılı yazıyorum. Yani son kitabım İtalya'da geçiyor, Toskana'da geçiyor. Şimdi yeni yazdığım kitap Yunanistan'da geçiyor. Oyunlarımın provalarını burada yapıyorum. Arkadaşlarımı buraya getiriyorum. Onlar da tatil yapmış oluyorlar. Bodrum'un enerjisini almış oluyorlar. Tabii çok etkiliyor. Yani sakinliği etkiliyor, güzelliği, nefes alması. Şimdi benim evim İngiltere'de aslında. İngiltere devamlı yağmur yağan, işte koyu, kapalı bir hava, işte depresyon modu.
Tabii ama kasvetli.
Belki depresyon moduyla güzel hikayeler de çıkabilir ama ben buradan kopamıyorum. Şu 7/24 suyun içinde yaşayabilirim.
<laughs> Bugün biraz sizi alıkoyduk esasında denizden ve çok da sıcak bir havadayız ama yine de çok teşekkür ederim.
O kadar. Bugün biraz öyle oldu. Yok olsun, keyifli. Ben her gün burada olduğum için fark etmiyor.
<laughs> Peki tam da bu soruyu soracaktım. Diğer kitabınızın hani İtalya'da geçtiğinde, işte Yunanistan'da geçtiğini söylediğinizde sizce Bodrum'u oralardan bile hani biliyorsunuz Bodrum'la ilgili yapılan bir takım manipülasyon, akım bir şey var.
Valla saçmalıklar oldu o manipülasyonlar. Üstelik de kendi kendimize harakiri yaptık gibi bir şey oldu. Bodrum'da herkesin yiyebileceği, her aile, her ekonomiye göre. Yani Bodrum'da gidip de sen gerçekten çok üst bir yerde yersen zaten o parayı vereceksin. Orayı sen tercih ediyorsun. Gidip de daha ufak bir yerde de yiyebilirsin. Daha ortalamada da yiyebilirsin. Bodrum'da herkese göre, her keseye göre var. Kendi kendimize turizmi baltaladık. Nedense bizim kendimize karşı, hani kendimize yaptığımız şeyi bir başkası bize yapmıyor.
Ya yapmayın.
Bir nankörlük mü diyeyim, başka bir şey bu. Ya da kötü olmakla mı beslenmek? Boşu boşuna Yunanistan'a çok büyük bir kısım gitti. Neden? O kısım buraya gelebilirdi. Ben her zaman söylüyorum, Bodrum'da evet çok yüksek yerde var. Normal yerde var, daha aşağıda da var. Yani fiyatı sen kendin seçersin. Kendini gidip de işte göstermek istiyorsan, bizim hani camiada of böyle şöyle yapayım, hani onların şeyiyle. Çok ortada olmak istiyorsan gideceksin lahmacunu da kardeşim ver yani. Ama ben 150'ye de lahmacun yiyorum, 300'e de yiyorum. Çok istiyorsam gider 2000 liraya da yerim.
Neye de yerim tabii.
Benim tercihim bu. Bodrum yapmıyor bunu.
Esasında Bodrum şunu yapıyor esasında. Herkese, herkese, yerliye, yabancıya, herkese kucak açıyor Bodrum esasında.
Tabii. Çok yanlış yaptık. Yani bu sene kendi kendimize nankörlük ettik. Kendi kendimize harakiri yaptık.
Yaptık peki. Peki Bodrum'da bunlar devam ederken şu son kitabınıza bir girelim mi?
Girelim <laughs> hangisine? Ben aynı anda başlayayım çünkü şimdi yazmaya başladığım, bitmek üzere olan mübadele yıllarına ait bir aşk hikayesi. Son zamanlarda baktım aşk gerçekten insanların çok istediği, çok özlediği, çok sevdiği bir şey. Aşk üzerinden gidiyorum kitaplarımı. Bir önceki Toskana'da yaşanan bir aşk hikayesiydi. Şimdi mübadele yıllarında yaşanan bir aşk hikayesini günümüzle birleştiriyorum. Hem içinde böyle tarih olacak, hem kişisel gelişim olacak, her şey olacak içinde.
Tam da onu diyecektim, hani aşkı unuttuk mu, nerede o eski aşklar falan derken tam böyle yani hem eski zaman aşkı hem günümüze uyarlanmış haliyle zaten her şeye aşk yani.
Yok, ben aşka aşık ediyorum her seferinde. Hepsi bir araya geliyor. Her şeye aşk.
Aşkı unutursak
Aşk zaten çok güzel bir şey. <laughs> Ama bu sadece hani bir kadın erkek değil, her şeyde aşk.
keki değil.
Ben resme de aşık olabilirim. Şu gözlüğümü de o anda çok aşık olabilirim. Aşk çok güzel bir şey, insani bir şey.
Çok yani insana ilham veren bir duygu.
Enerji veren bir şey.
Enerji veren bir duygu. İşimizde de zaten Hani derler ya, sen işin de öyle yani severek ve aşkla yaptığın zaman işinde iş yapmış gibi olmuyorsun.
Her şeyi aşkla yaparsan olağanüstü bir şey. Olmuyor. Ben bütün işlerime aşığım ve bütün işlerimi çok severek yapıyorum. O yüzden de yorulmuyorum. Bana diyorlar ki zamanı nasıl bu kadar yakalayabiliyorsun? Ben diyorum zaman bükücüyüm. Zamanı kendime göre adapte ediyorum. Bütün işlerimi o gün organize ediyorum.
Zaman da öyledir ya, canını sıkkınken çok ağır geçer. Ama keyifli bir şeyler yaptığın zaman su gibi akıp gider.
Ama benim üstüme külfet değil. Bu deli para kazanmak da değil. Hani maddiyle değil.
Değil.
O kadar seviyorum ki yaptığım her işi. Sevmediğim işi yapmam, sevmediğim kişiyle aynı masaya oturmam.
Ne kadar güzel işte. Bodrum'da yoktur ama. Bodrum'da çünkü hepimiz böyle şeyiz.
Bodrum'u seviyorum ama sevmediğim zaman var ya benim kötüm kötüdür yani. Fenayımdır.
Peki yurt dışında yaşadığınız, yani bir evinizin de devam ediyor yurt dışında.
Hala devam ediyorum.
Havasından başka şeyini biliyoruz, hani buranın iklimiyle oranın iklimini biliyoruz. Peki yaşam olarak, çünkü şu anda da şöyle bir şey var biliyorsunuz, hani oradan gelmek istiyorum konuya. Maalesef biz büyük bir beyin göçü veriyoruz yurt dışına.
Evet.
Yani turizm olarak bir veriyoruz. Yani hafta sonları buradan Kos feribotları minibüs kuyruğu gibiydi. Hepimiz gördük, yaşadık bunları.
Ben göçmenlik şirketim var İngiltere'de benim. İngiltere'ye ve Avrupa ülkelerine ben oturum ve çalışma izni almakta danışman durumundayım. Diyorum ki ben sizi göndereyim, ben kendim burada kalayım, oh Bodrum falan diye oturayım.
Kalır. <laughs> Tam onu soracaktım. Hani bu kadar işte gençlerimiz eğitim için gidiyorlar. Yani işte yeni çocuk sahibi olmak isteyenler aman işte bir yurt dışına kapak atsak da öyle olsa, bu ülkede böyle de şöyle de işte idareler şunlar bunlar, hani yani siyaset hiç konum değil ama siz bunun ikisini deneyimleyen, şimdi daha çok vaktinin en çoğunu Bodrum'da geçiren ve kitlelere hitap eden bir Almula Hanım olarak siz nasıl yorumluyorsunuz bu yurt dışı aşkını, Bodrum aşkını?
Hı hı. Şimdi ya başka kültürleri tanımak, başka vizyonları görmek çok güzel bir şey. Eğer ekonomin el veriyorsa ki burada gene parantez açacağım. Ekonomiyi de bazen mesela diyorlar ki tamam en çok söylenen işte tuzun kuru. Hayır, benim tuzum hiçbir zaman kuru olmadı. Ben bunu bütün başladığım her yerde de anlattım. Yani ben İngiltere'ye yaşamaya karar verip gittiğimde gerçekten çok küçük bir para vardı üstümde ama İngiltere'yi öğrenmek istiyorum dedim. Ben gittiğim ülkenin kültürünü, dilini, iyi konuşan, dilini öğrenen biriyim. Bu bütün ülkeler için geçerli. Şu ana kadar 7 ülkede yaşadım. Hepsi için geçerli. Ben niye buradayım şimdi? Eşim İngiliz, çocuklarım İngiliz ama bu kültürü öğrenmelerini istiyorum. Ortaokulu bitirene kadar çocuklarım, oğlum biraz daha geç bitirecek. Türk dilini iyi konuşmalarını, Türkçemizi, kültürümüzü, geleneklerimizi, göreneklerimizi iyi bilmelerini, yemeğimizi bilmelerini, bunları istiyorum. Bunları öğrendikten sonra tabii ki tekrar götüreceğim. Buradan gidenler de yeni çocukları için yeni bir yolda evet güzel bir şey yapıyorlar ama çok güzel bir sözümüz vardır. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer yine kürkçü dükkanıdır.
<laughs>
Şimdi ben de sonuçta dönüp dolaştım yine Türkiye'ye geldim.
Yani.
Benim eşim de Allah'tan şanslıyım ki çok seviyor Türkiye'yi.
Vizyon sahibi olabilmek, bir şeyleri görmek için eğer gücün varsa bence bir denenmeli. Ama gene sonuçta geleceğimiz yer burası. Çünkü burası bizim vatanımız ve çok da güzel bir vatanımız var.
Vatanımız var. Yani evet gidilsin, eğitim alınması gerekiyorsa alınsın, tanınmak isteniyorsa tanınsın tabii.
Görülsün. Yeni, her zaman için yeni şeyler her zaman için iyidir.
Ama yine buraya gelecekler.
Ama gene burası.
<laughs> Biz bekliyoruz onları, biz buradayız.
Gelecek, <laughs> biraz gelmesinler, biraz boş olsun.
Bizden bize şey gibi hani yazında şey diyoruz ya biz hani işte şimdi geldiler, ay gitseler de bir biz dışarı çıksak diyoruz Bodrum'da yaşayanlar olarak.
Ya hiç demiyorum. Gelsinler, gelsinler, istedikleri kadar gelsinler.
Ondan sonra <laughs>
Herkese yer var. Aynı işlerdeki gibi. Pastanın içinde herkese pay var.
herkese pasta var. Tabii canım yeter ki.
Herkes ısır, doğru yeri bulsun, doğru yerini yesin, bitsin, geçsin.
Aynen öyle. Birileri ortadaki çileğini yiyecek, birisi krema sıyıracak, birisi bu kadar bir üçgenini alacak ama hepimizin.
Evet. Aynen öyle. O gitsin 3000'de yesin, ben gideyim 100 lirada yiyeyim.
Evet.
Yani herkese var.
Keyifli. Peki Almula Hanım, kitaplar okey. Şimdi bir de tiyatro oyunculuğunda onlar
Tiyatro projem var, evet. Projem yok. Bir senedir kadın hikayelerimiz devam ediyor. Bize kadınlardan gelen mektupları sahnede okuma tiyatrosuyla sahneliyoruz. İnteraktif tiyatro yapıyoruz. Ne oluyor? Senin bir hikayen var. Bana oyuna başlamadan bir saat önce diyor ki Almula Hanım benim bir hikayem var. Ne olur onu da anlatır mısın? Gel sen anlat. Sen anlatamazsan ben senin yerine anlatayım diye. Bir yıldır dolaştığımız bir oyun var. Çok değerli oyuncularım var. Ayşe Nişanlıoğlu, Ayşen'i İnci, Seren Fosforoğlu, ben, Mihriban Er.
güzel.
Çok güzel bir grubuz. Her yerden konuklar alıyoruz. Şimdi mesela Bursa'ya turneye gideceğiz. Antalya'mız var. Kasım ayımız çok dolu. Bir de iki kişilik bir komedi oyunum var. Mihriban Er'le oynayacağım yine. Bu sefer birebir sahnede olacağım. Diğerinde hem yönetmen kısmındaydım hem prodüksiyonun genel sahibi. Güzel projeler.
Güzel.
Tiyatroyu çok seviyorum. Buradan bunları yapmak tabii ayrı bir...
Daha keyifli. Peki biz biliyorsunuz Bodrum'da bizim her şeye sahibiz hani.
Evet.
Eskiden işte İstanbul'un arka bahçesi yok küçük İstanbul derken bence biz Bodrum olarak İstanbul'un bir semtiyiz. Biz bu oyunları Bodrum'da seyredeceğiz herhalde.
Tabii tabii. Geçen sene 3-4 sefer oynadım. Şimdi yine Bodrum'dan başlıyorum.
Yeni oyunları.
Bodrum'un uğruna inanıyorum. Bodrum çok güzel. Biz eğer sahip çıkabilirsek yani Bodrum bambaşka yerlere gider. Sadece biz dikkat edelim birçok şeye. Biz kendi kendimize harakiri yapmayalım. Lütfen negatif değil, pozitif yapalım. O zaman Bodrum bambaşka yerde olur.
Valla şahane bir kapanış cümlesi geldi size Almula Hanım valla.
Evet.
Rol çalmak bu mu oluyor tiyatro oyuncusu olunca? <laughs> Ama şahane oldu bak valla bunu böyle çok güzel valla. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Sizin de gönlünüze
Gözlerinizden böyle Bodrum deyince ışıltıların böyle çıktığını görebiliyorum şu anda.
ışıltıyorum. Çünkü seviyorum Bodrum'u ve kızıyorum yani. Bodrum çok güzel. Kucaklayalım.
Evet, birazcık bizlere iş düşüyor yine kadınlara.
Evet.
Birlikte üstesinden geleceğiz <laughs> inşallah.
Her şeyin başı.
Son olarak bir şey daha söyleyip kapatıyorum Almula Hanım. Bodrum deyince aklınıza gelen 5 şey.
Begonvillerim, Begonvil şarkısı <laughs> hemen akabinde temiz havası, oksijeni, insanların güler yüzü, yemekleri, misafirperverliği, Ege olması, daha sayayım.
Daha yok. Bu program bitmez o zaman Almula Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün yine çok keyifli bir çekimdeydik Almula Hanım'la birlikte. Biz kendisini her zaman Bodrum'da görüyoruz. Siz de bizi izlemeye, abone olmaya, takip etmeye devam edin. Çokça sevgiler.